Oha, ne diyor? Chat ne diyor ya? Böyle bir şey olabilir mi ya?
Artık sana karşı bir şey hissetmiyorum. O yüzden bitirelim. İnanmıyorum sana. Bu kadar basit mi her şey senin için ya? Bu kapıdan çıkarsan bir daha yüzümü göremezsin. Tamam. Bu mu yani? Kapıdan çıktım ve bitti yani.
Ya istemiyorum, ne yapayım yani?
Şimdi bu kapıdan da çıkarsan benim için ölmüş sayılırsın artık.
Tamam.
Bitti yani.
Kendine iyi bak.
O kapıdan çıktım ve bitti ya. Sen nasıl bu kadar duygusuz olabiliyorsun ya?
Ne istemiyorum, ne istemiyorum?
Benim de bir gururum var, tamam mı? O kontak çalışırsa bir daha asla yani olmaz.
Tamam, odaklan bak.
Ha, araba çalıştı ve bitti. Bu, bu mu ya? Bu kadar bitirdin, ayrıldın ya. Bu mu yani?
İçin ya.
Bak bu iki yüz altmış altı yıldır ispatlanamamış Goldbach teoremi. Bu teoriyi ispatla, artık ben de istenmediğim yerde duracak kadar yüzsüz değilim yani. Biter.
Al, ispatladım.
Nasıl ya? İspatladım ve bitti ya. Bu kadar basit mi senin için her şey ya? Nobel aldım ve bitirelim. Bu mu yani? Efendim Emre? Ha üç gibi görüşebiliriz. Aha.
Ama bir dakika, kim Emre, ne oluyor?
Ne zamandır ben de görüşmek isteyen biri. Yani ayrıldığımıza göre görüşebilirim artık.
Nasıl ya? Ben bitirelim dedim diye